Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabının yaşayışlarında fakr bölümünü okuyoruz. iki bin seksen üçüncü hadis. Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Bazı aylar olurdu hiç ateş yakmazdık. Yiyip içtiğimiz sadece hurma ve su olurdu. Ancak bize bir parçacık et getirilirse o hariç. Diğer bir rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ölünceye kadar Muhammed ailesi buğday ekmeğini üst üste üç gün doyuncaya kadar yememiştir demiştir. Bir diğer rivayette Muhammed Aleyhisselam bir günde iki sefer yedi ise biri mutlaka hurmaydı demiştir. Şimdi Allah Resulü Aleyhisselam ve as-, e, Ehl-i Beyti ailesi çok minimum yaşıyorlardı. Peki fakir miydi? Para yok muydu? Vardı. Çünkü bakın alınan ganim, savaştan alınan ganimetin beşte biri Allah Resulü Aleyhisselam'a ait. Ama kullanmıyor. Şimdi böyle vaizler bir fakir peygamber anlatıyorlar ya, bu yalan. Bu bir manipülasyon. Allah Resulü Aleyhisselam fakir değildi. O hayatı kendi tercih ediyordu. Kendi tercih ediyordu. Devletin aldığı ganimetin, savaş ganimetinin beşte biri kendisinin. O beşte dörtle geri halk alıyor. On binlerce insan. Onlar geçiniyorlar. Onların işine yarıyor. Beşte biri, yüzde yirmisi kendisinin. O sadece aldığı zaman ailelerinin bir yıllık yiyeceğinin minimumunu ailelerine ayırır, geri kalanı dağıtırdı. Belki bir yıllık yiyecek minimum ayırıyorsa niye hala evde yemek olmuyor? Çünkü annelerimiz o haktan da dağıtıyorlar. <laughs> Ya anlatabiliyor muyum? Dağıtılmıştan kalandan da dağıtıyor annelerimiz. Allah Resulü Aleyhisselam dağıtıyor. Bir parça ayırıyor. Onlar o bir parçayı da dağıtıyorlar. Tabii şu an bir masal anlatıyorum. Bu bizim için masal. Biz bunu anlayamayız. Yani bunun gerçekliğini anlayamayız biz. iki bin seksen dördüncü hadisi okuyoruz. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam ve ailesi üst üste pek çok geceleri aç geçirirler ve akşam yemeği bulamazlardı. Ekmekleri çoğunlukla arpa ekmeğiydi. Bu onların kendi tercihiydi. Allah Resulü Aleyhisselam'ın tercihi değil sadece ailesinin yani hanımlarının da tercihi buydu. iki bin seksen beşinci hadisi okuyoruz. Numan İbni Beşir radıyallahu anh anlatıyor. Ömer radıyallahu anh insanların nail, nail oldukları dünyalıktan söz etti ve dedi ki gerçekten ben Resulullah Aleyhisselam'ın bütün gün açlıktan kıvrandığı halde karnını doyurmaya adi hurma bile bulamadığını gördüm.
iki bin seksen altıncı hadis okuyoruz. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam buyurdular ki, şurası muhakkak ki Allah hakkında benim korkutulduğum kadar kimse korkutulmamıştır. Allah bunda bana çektirilen eziyet kadar kimseye eziyet çektirilmemiştir. Zaman olmuştur otuz gün ve otuz gecelik bir ay boyu Bilal ile benim yiyeceğim Bilal'in koltuğunun altına sıkışacak miktarı geçmemiştir. Tirmizi hadisin sahih olduğunu belirtir ve ilave eder. Bu durum Resulullah Aleyhisselam'ın amcası Ebu Talib'in öldüğü zaman Taif'te yeni bir hami bulmak ümidiyle müşriklerden kaçarak Bilal radıyallahu anh'la birlikte Mekke'den çıktığı zamanla ilgilidir. iki bin seksen yedinci hadis okuyoruz. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a arpa ekmeği ile kokusu değişmiş, erimiş yağ getirmiştim. Bir seferinde şöyle söylediğini işittim. Muhammed ailesinde dokuz kadın bulunduğunda bir zamanda ne bir sağ hurma ne bir sağ hububat gecelememiştir. iki bin seksen sekizinci hadis okuyoruz. Ali radıyallahu anh anlatıyor. Evimden soğuk bir günde çıktım. Çok acıktım. Yiyecek bir şey arıyordum. Bir Yahudi'ye rastladım. Bahçesinde çıkrıkla sulama yapıyordu. Duvardaki bir açıklıktan adama baktım. Ne istiyorsun ey bedevi? Kovasını bir hurmaya bana su çeker misin dedi. Ben de evet ama kapıyı aç da gireyim dedim. Adam kapıyı açtı. Ben de girdim. Bir kova verdi. Su çekmeye başladım. Her kovada bir hurma verdi. İki avucum hurmayla doluncaya kadar kovayı bıraktım. Ve, bana, ve bu bana yeter deyip hurmaları yedim. Sudan içip sonra mescide geldim. Biz de bugün estağfurullah artistlik yapıyoruz. Mescide gidecek. Aç aç. Ali radıyallahu anh. Takati yok namaz kılmaya. Su çekiyor. Hurma alıyor, yiyor, mescide gidiyor. Onların cihat ederken yediklerini biz iftarda başlangıçta yiyoruz. Onlar bir hurma yerse onunla cihat ediyorlardı. Hatta bir hurmayı bölüştükleri oluyordu. Biz de iftara başlarken bir beş tane üç tane hurma yiyoruz. Ondan sonra başlıyoruz. Arkasından yediklerimizi anlatamayız. Ya bizim bir, bir kişinin yediğiyle <laughs> tamam mı? Asaptan herhalde on kişi doyar, ağırlık yapar. Çok yedik ya derler. iki bin seksen dokuzuncu hadis. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bir gün veya gece mutat olmayan bir saatte mescide geldi. Orada Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh'a rastladı.
Onlara bu saatte niye geldiklerini sordu. Bizi evden çıkaran açlıktır dediler. Resulullah Aleyhisselam da beni de evden çıkaran açlıktan başka bir şey değil buyurdu. Hep beraber Ebu Heyseme İbnül Teyhan'a gittiler. O bunlar için arpadan ekmek yapılmasını emretti. Ekmek yapıldı. Sonra kalkıp bir koyun kesti. Yanlarında bir hurma ağacında asılı olan tatlı suyu indirdi. Derken yemek geldi. Yediler ve o sudan içtiler. Resulullah Aleyhisselam şu günün nimetinden kıyamet günü hesap sorulacak. Açlık sizi evinizden çıkardı. Bu nimetlere nail olduktan sonra dönüyorsunuz buyurdu. iki bin doksanıncı hadis okuyoruz. Utbe İbni Gazvan radıyallahu anh anlatıyor. Gerçekten ben kendimi Resulullah Aleyhisselam'la birlikte yedi kişiden yedincisi olarak görmüşümdür. Huble yaprağından başka yiyeceğimiz yoktu. Öyle ki avurtlarımız yer oldu. iki bin doksan birinci hadis. Ebu Talha radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a açlıktan şikayet ettik ve karınlarımızı açıp gösterdik. Herkese bir taş vardı. Resulullah Aleyhisselam da karnını açtı. Onda iki taş vardı. Tabi bunlar bizim için masal gibi şey. Biz anlayamıyoruz yani. Karnına taş baskı yapsın ki açlık hissetmesin diye taş giriyorlar böyle bağlı. Sıkıyorlar ki açlık hissetmesin diye. Mide düşmesin böyle. Baskı olsun diye. iki bin doksan ikinci hadis okuyoruz. Fudale İbni Ubeyd radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam halka namaz kıldırırken bazı kimseler açlık sebebiyle kıyam sırasında yere yıkıldılar. Bunlar Ashab-ı Suffe'ydi. Medine'de misafirden bulunan Bedeviler bunlara değilmiş derlerdi. Efendimiz namazdan çıkınca yanlarına uğradı ve eğer bu çektiğiniz sıkıntı sebebiyle Allah indinde elde ettiğiniz mükafatı bilseydiniz fakirlik ve ihtiyaç yönüyle daha da artmayı dilerdiniz derdi. Şimdi fakirlik istemeyeceğiz. Fakir olacağız diye uğraşmayacağız. Zengin olmak için çalışacağız. Ama olmadı mı? Kahrolmayın arkadaşlar. Kahrolmayın. Dünya imtihanı kısa ve bitecek. Hatta zengin olup bununla, bu bir züğürt tesellisiyle zengin olup bununla şımarma ihtimali daha yüksek. Zengin hesabı daha zor olacak. Demiyorum ki zengin olmayın. Demiyorum ki fakir kalın. Ama çok kafaya takmayın. Velhamdülillah.